Selam arkadaşlar, nasıl DLS 25'te istediğimiz takım seçebiliriz onu göstereceğim. Şimdi ben kulübüme gidiyorum, göstereceğim. Bakın şimdi benim takımım Galatasaray. Nasıl yaptım bu Galatasaray'ı hemen size gösteriyorum. Bu arada sadece Galatasaray değil, istediğiniz takımı da yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. İlk önce şimdi Google'a giriyorsunuz. Google veya Chrome. <clears throat> Şimdi buraya DLS logo yazıyorsunuz. DLS logo işte çıktı. Sonra da şu dlsforma.com'a gidiyorsunuz. Sonra işte mesela diyelim ben Manchester City yapmak istiyorum. Sonra işte giriyorsunuz. <clears throat> Girelim şimdi. Niye giremiyoruz? Ha, girdik. Şimdi buradaki kodu kopyalayıp DLS 25'e yazmanız lazım. Zaten geri kalanını yaparsınız ama bu arada 150 elmas gerekli. Videomuz bu kadardı. Videomuzu şeyle bulduysanız neyse yani devamı getirmeye gerek yok. Neyse baş. Böyle devamlı ve videoların devamını gelmek istiyorsanız beğenin, abone olun, yorum yapın.